Çamlığın başında tüter bir tütün. Acı çekmeyenin yüreği bütün.
Birini topladık. Kız, vallahi
Çamlığın başında tüter bir tütün. Acı çekmeyenin yüreği bütün. Ziyamın atını pazara tutun.
Elmalar da yaşlandı.
Gelen geçen ziyam ölmüş
He. İlaçla geçen var ya. Musa bir ilaç yaptı. Bir, iki kova su. Bir kaldıramadım ben.
At üstünde kuşlar gibi
Eski gibi halimiz yok.
dönemiyor. Kendi gibi ahbaplara eren yar.